Bugün on üç Haziran Cuma mübarek akşam. Evet, şehitlerimizin kabrine birer Fatiha okuduk. Bütün İslam alimlerimizi gezdik. Geziyoruz da daha devam ediyoruz. Şehitlerimize gezdik. Şu anda da Orhan Gazi'den gelen Atilay kardeşimle, sınıf arkadaşım olan Atilla rahmetli ruhu şad mekanı cennet, değerli oğlu Atilay kardeşim misafir olarak gelip ziyaretime geldi. Onunla İslam alimlerimizi, şehitlerimizi, anne babalarımızı, ölmüş anne babalarımızı birer Fatiha okuyalım dedik bu mübarek akşamda. Şu anda arkadaşlar değerli asil milletim, bizi, bizleri İslam'la şereflendiren Hoca Ahmet Yesevi'nin talebesi olan Sarı Saltuk Hazretleri'nin kabrinin başındayız. Evet. Hoca Ahmet Yesevi ilk önce İslamiyet'i kabul eden devlet Karahanlardır. Karahanları İslam'a davet eden İslam alimi Hoca Ahmet Yesevi'dir. Kiminle görüşüyor Karahanlar'dan? Abdülkerim Satuk Buğrahan'la. Sonra dalga dalga İslamiyet, evet, Türk boylarına yayılıyor. Babasının adı nedir Hoca Ahmet Yesevi'nin? İbrahim'dir. yedi yaşına kadar babası İbrahim yetiştiriyor. yedi yaşından sonra İslam alimi Aslan Baba'nın talebesi olur. Bu konunun özeti. Size gerçek noktaya getireceğim şimdi, başa alayım. Sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem çölde sahabeleri ve ashabıyla birlikte toplu halde bulunuyor. Sahabelerden bir tanesi sevgili Peygamber Efendimiz'e şöyle diyor. Ya Muhammed, karnımız çok acıktı. Bir hurma olsa da yesek diyor. Toplanın bakalım başıma, dua edin. Açın elini, dua ediyorlar. Cebrail aleyhisselam bir tabak içinde hurma getiriyor Peygamber Efendimiz'e. Peygamber Efendimiz hurmayı dağıtırken sahabeler ve ashabına hurmanın bir tanesi yere düşüyor. Cebrail meleği söz alıyor. Bu düşen hurma size ait değil diyor. Sizden beş yüz sonra sonra gelecek Ahmet isminin birine ait o hurma diyor. Sonra sevgili Peygamber Efendimiz söz alıyor. Soruyor sahabelere. Bu hurmayı sahiplenip, koruyup muhafaza edecek bir yiğit var mı içinizde diyor. Bir tanesi el kalıyor, ben varım diyor. Alıyor bunu, beş yüz sene doluyor nesilden nesile. Kim çıkıyor meydana? Aslan Baba. Hurmayı alıyor. Türkmenistan, Özbekistan, Kazakistan, Buhara, Semerkant bu bölgeleri geziyor. Onların kalp gözleri açık. Ama yok, kimse gözünü tutmuyor. yedi yaşında bir Ahmet ismli çocuk takılıyor peşine. Onu sarıklı cübbeli geziyor. Aslan Baba'nın üç tane şekeri varmış evinde. Bana bir şeker verir misin? Alıyor. Avucunda. Az gidiyor bir daha. Neyse netice üç şekeri alıyor. Peşini bırakmıyor, yok, devam. Kulağına eğiliyor. Ne diyor biliyor musunuz? Bana esas emanetim olan bana hurmamı verir misin diyor Aslan Baba. Aslan Baba şok oluyor. Ve hurmayı veriyor Ahmet'e. yedi yaşındaki Ahmet'e. Ama eğilip Ahmet'in bastığı ayak izlerini öpüyor. İşte biz böyle asil milletiz. Evet.
Ya işte öyle bir asil milletin nefer olmaktan da onur duyuyorum, onur. Allah'ın izniyle Rabbime binlerce şükür ediyorum. Buradan seksen beş milyon asil milletimin bu mübarek cuma akşamını en içten dilekleri kutluyorum. Saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.